Değerli izleyenler, İran, evet geçen Sayın Cumhurbaşkanımızın zafer geçidindeki şiir konuşmasına gereksiz ve büyük bir tepki göstermiş ve bilinç altındaki kirli oyunları artık ortaya çıkarmıştı. Özellikle İran Dışişleri Bakanı'nın, İran İletişim Bakanı'nın ve birçok yetkilinin sınırı aşan ifadelerine karşı Türk makamları hem Dışişleri hem Bakan hem de Genel Başkan Yardımcısı ve sözcüler aracılığı ile gereken cevabı verdiler. Şimdi özellikle Rusya, Rusları Zengilan bölgesine davet eden İran'ın bu türlü perde oyunlarında dün Harutyunyan'la Muradov ne görüştü? Özellikle Hadrut'taki oyunu Zengilan'da ortaya çıkarıp o bölgede de aynı karışıklığı, baskın türü bir pusuyu ortaya koyup orada bir kaos oluşmuş ve düzen yokmuş gibi Rus barış gücü dedikleri işgal gücünü oraya davet edecekler. Nasıl Hadrut'taki iki köyü şu anda Rus işgal gücü hiç hakkı olmadığı halde bu tür provokasyon nezdinde kontrol ettiyse de aynı şekilde Ermenistan yetkililerle görüşen, Ermenistan'ın Savunma Bakanı ve Karabağ'daki sözde işgalci Harutyunyan'la sık sık görüşen Rus işgal gücü komutanının planı deşifre oldu. Özellikle Ermenistan'da kayıp veren aileleri teselli etmek ve onların intikamını alacağını ifade eden sözler kullanan ve bu durum basına pek yansımasa da rolünü ve safını belli eden işgalci, evet işgalci komutan Muradov'un artık çizmeyi açtığını geçenki yayında belirttim. Ama şu hususu belirtmek istiyorum. Karabağ'daki Ermenilerin ve özellikle Zengilan ve Gubatlı ekseninde kendi yukarıdaki Dağlık Karabağ'a ulaşmak isteyen Ermenilerin İran'dan çok büyük yardım aldıkları ortada. Bu yardımla beraber kendilerine geleceklerine ve tekrar da Karabağ'da büyük söz sahibi olacaklarına inanıyorlar. Bu konuda özellikle Türkiye ve Azerbaycan'ın kenetli olması ve İran'ın bu durumda kaostan beslendiğini ortaya koyuyor. Bu kenetliliğe karşı ne olursa olsun Ruhani'nin, özellikle Zengilan'ın bir an önce bir an önce Rusların eline geçmesini ve İran'dan güçlü bir şekilde silah, gıda ve benzeri her türlü yardımın hızla Ermenilere ulaştırmak istiyorlar. Ruhani'nin Ermenistan sevgisi büyük doruk noktaya ulaştı. Ama madalyonun diğer yüzüne de bakalım. İşte Tebriz'de neler oluyor? Evet, Kuzey İran'da neler oluyor? Demek istediğim Güney Azerbaycan'da Tebriz ayakta. Vatandaşlar İran yönetimini tek bir ağızdan protesto ediyorlar.
İran'da milletvekilleri arasında yapılan tartışmalarda Azerbaycanlı, evet köken olarak Azerbaycanlı olan vekilleri gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın bu boşluğu doldurduğunu söyledi. İranlı mevkidaşları ise haksızca ve ırkçı bir yaklaşımla milletvekillerine tepki gösterdiler. Ama İran Meclisi epey karıştı. Özellikle Azerbaycan'daki Türk nüfusunun tabii ki temsilcileri, vekilleri Sayın Cumhurbaşkanımıza minnettarlar. Birçok alanda hakları alınan ve ikinci sınıf muamele gören bu Türk kardeşlerimiz Azerbaycan'ın güçlenmesinden oldukça memnun. İran'daki baskıcı ve dikta rejimin ve bu son dönemde Ermenistan olan İran yönetiminin desteğinin artık Güney Azerbaycan'da tolere edilemeyecek boyutta tepki gösterildiği de ortada. İran bu durumda kaostan hedeflendiği için Zengilan'ın bir an önce Ermenistan'a geçmesi için Rus, İran ve Ermeni oyununa dikkat çekiyoruz. Özellikle Zengilan'a takviye birliklerin çoğaltılması, SİHA'ların yedi yirmi dört görev yapması ve en ufak bir olaya müsamaha gösterilmemesi, Rus işgal gücü gibi, barış gücü gibi sözde birliklerin oraya yöneldiğinde gereken sert uyarının gösterilmesi çok önemlidir. Azerbaycan ordusunun artık varlığını, Karabağ'daki güçlülüğünü Rus unsurlarına da kabul ettirmesi gerekiyor. Türkiye'nin bu konuda gerekli manevrayı siyasi ve askeri alanda açacağını da unutmayalım. İran Meclisi karıştı. İran Meclisi'nde evet Sayın Cumhurbaşkanımıza hak veren vekillere İran'ın Farslı vekilleri büyük tepki gösterdiler. Doğruyu duymaktan ve haklı gerçeği duymaktan çekinen ve kabullenemeyen bu vekillerin evet Azerbaycan'ın hakkını savunan Türkiye'yi haksızca eleştirmeleri ve buna karşıt görüşlere tahammülsüzlükleri ortaya çıktı. Şu anda Azerbaycan'ın evet topraklarına kavuşmasını hazmedemeyen İranlı vekillerin meclisi karıştırdığı görüntüler. İşte o sınırda Ermeni olsun, Ermeni papazları olsun diye çırpınan, dövünen ve kendinden geçen İran'ın gerçek yüzü artık sonsuza dek Azerbaycanlı kardeşlerimizin zihninde kalacak. Tekrar ediyorum. Özellikle İran'ın gardını düşüren e, durumlardan birisi ve Ermenistan'ın Karabağ'daki gardını düşüren önemli olaylardan birisi Şuşa'dan önce Zengilan'ın düşmesiydi. Zengilan azat olunca ve özellikle Ermeniler işgal ettikleri topraktan sökülüp atılınca, oradan gelen yardımların da önü kesilince gardları daha da düştü. Evet, İran'ın Fuzuli ve Cebrail'deki direnişlerinde Ermenilerin İran'dan gelen yardımların payı büyüktü. Demem odur ki şu anda e, söylemek istediğim husus şu. Ruhani, özellikle işgalci Rusların Karabağ'daki temsilcileriyle İranlıların sıkı bir plan içerisinde oldukları ve Zengilan'a pusu mahiyetinde Ermeni unsurlarını çatışmaya yollayarak bölgede tekrar ediyorum bir kaos hedefledikleri görülüyor.
Özellikle Azerbaycan'ın bir ultimatom yayınlayarak belli bölgelerin çıkarılması ve belli bölgelerden Azerbaycan ordusunun ve hakimiyetinin sona erdirilmesi yönündeki yapılan provokasyonlara hiçbir gücün müdahale etmesine izin vermeyeceklerini, orasının bir Azerbaycan toprağı olduğunu, Karabağ'daki söz sahibinin sadece Azerbaycan hükümeti ve ordusunun olduğunu ilan etmesi gerekmektedir. Aksi takdirde Rusların ve Ermenilerin babaların çiftliği gibi davranma lükslerinin önüne geçilmeyecektir. Bunların sahada anlayacağı tek şey güçtür. Rusların da anlayacağı tek şey güçtür. Türkiye ve Azerbaycan kardeşliği ve Pakistan'ın da bu olaya müdahil olmasıyla önemli bir yol ayrımına gidilecektir. İran'ın tahammülsüzlüğü ve sınırdaki provokasyonlara karşı tekrar ediyorum, teyakkuzda olunacaktır. Buna eminim. Tekraren şunu belirtmek istiyorum. Azerbaycan ordusu savaş bölgesindeki konumlanmalarını daha da takviye ederek hazırlıklarını devam ettiriyor. Hiçbir şey izlemsiz ve çaresiz değiliz. Kelbecer dahil olmak üzere birçok bölgeye olan takviyeleri geçenki yayında belirttim. Özellikle sabırlı ve dirayetliyiz. Ama bir kez daha söylüyorum. Askeri alandaki durumu daha da açmak ve siyaseten Azerbaycan'ın kendisini rahatlatmak adına Türkiye hamlesi gerekmektedir. Türkiye'nin belli silahlarını ve hava gücü unsurlarını davet etmelidir. İkili anlaşma yapmalıdır. Acil bir paraf yapılmalıdır. Ve bu durum Kafkasya'da özellikle Türkiye'nin hakimiyetinin artması ve Ermenilerin böyle taşkınlıklar yaparak işgalci komutanları üzerimize salmasının önüne geçecektir. O bölgede rahatça girmelerinden dolayı Muradov'da bir şımarıklık vardır. Bunun dersini sahada görmelidir. Rahatça o topraklarda gezdirilmemelidir. Çünkü kendisi de işgalcidir. İzinsiz girmiştir. Evet değerli izleyenler. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp yorumlarda bulunmayı unutmayın. İran'ın Karabağ hazımsızlığı ve yeni planları, bunlarla ilgili yeni stratejilerle ilgili düşüncelerimizi ve elde ettiğimiz bilgileri sizlerle paylaştık. Ajansları takip edip bu ajanslardan derlediğim yayınlarımı size ulaştırmaya devam edeceğim. Evet, bir dahaki programa kadar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.